Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağım yani. Video çekerken en zevk aldığım video oynarken pardon. Stumble Guys mı? Emirhan Kuruyoğlu taktiğini yapabiliyor dersiniz. Onu izleyeceğiz, onu yapmaya başladık. Bir de seviyorum yani onu. Onun tarzı tam bana göre. Ve çıldırmalık. Yan yan biraz. <laughs> Adam <laughs> geçemedi herhalde. <laughs> Ölmedi ya, geçti ama çok komikti. Neyse, devam ediyoruz. İki tur oynamaya çalışacağım. İkisinde de tabii ki de birinci olacağım. <laughs> Çık, ben bunu izlemem. Bu Nuba benziyor. Bu iyi yapıyor. Hop. Bu iyi. İyi hadi. Bu balyancodan geçme. GG yazmış olabilir. GG yazan adam nerede? İçer kaybeder. GG. Hadi oho, sizi bekleyeceğim. Hiç hızlı yapmadı. Yarım saattir bekliyorum. Hiç hızlı yapmadılar. Devam ediyoruz. Sizi çok seviyorum. Bunu unutmayın. Abone olursanız çok hafif mutlu olurum. Abone geldi diye mutlu mu olayım? Hayır ya, çok kötü. Herkes milleti itiyor burada. Yan yan virajda koptu kayış. <laughs> Yan yan virajda koptu kayış. Ne? Abi yanımıza bomba geldi. Yanımıza bomba geldi. Çok iyiydi. Gördünüz mü, yanıma bomba geldi. İşte yanıma gelmiş. Pat diye patlıyormuş. Eh işte. Belki kazanabilirim.
Bunda çünkü hemen kişiler eğleniyor. Ya da bilerek yapıyorlar. Bunda böyle zıplamak çok kötü. Arkaya gidiyor. Hop. Kazanan ben oldum. Oha, oha, tam da yanmıştım. Kazanan ben oldum. Kazanan ben oldum. Videoda kazandım. Videoda kazandım. Videoda kazandım. Hadi beni kutlayın. Oh, oh, oley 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 oley. Abi çok şaşkınım şu anda. Birinci oldum videoda. Arkadaşlar bir de çok şanslıyım. Ne oldu söyleyeyim mi? Bu arada şu anda evin içinde geçiyorum resmen. Arkadaşlar ben de tam yanmıştım. Adam benden bir saniye önce yandı. Devam ediyoruz. Babam uyandı. Onu uyarıp geldim. O sırada da harita seçildi. Herkes tabii de beni ittiği için ben bir şey yapamadım. Buradan herkes çok zor geçiyor. Niye ben bile bilmiyorum çünkü ben çok zor geçiyorum. Çok iyi. Bu bir de düşünsene iki kere birinci oluyormuşuz. Çok iyi olmaz mı? Ama bir kere birinci olmam bile bana yeter. Bence bu çarpıyoruz. Hadi sizi mi bekleyeceğim? Ben onları bekleyip geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Emirhan Kuruyoğlu'nun atasözü. Merhaba arkadaşlar, bugün herkes takımlar arkadaşlar bugün şey yapacağız. Ne yapacağımızı bilse bile önce şey yapacağız. Abi.
Ben bunları bekleyip geliyorum. Yan yan virajda koptu kayış. Bu video birazcık kısa olacak herhalde çünkü 8 kişiye kaldı. Bir de hadi ya birinci olayım. Hadi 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 hadi. Hadi birinci olayım. Tekrardan. Hayır, belki birinci olurum. Belki. Ama tam değil çünkü ben bazı yerlerde takılıyorum. Abi Murat abi çekil. Abi geçmiyor ki, geçmiyor. Geçmedi. Geçmedi ki. Takılan bir şey mi var mıydı? Geçmedi. Ne yapacağım? Video olmuş 7 dakika. Ben ne yapacağım? Video bir tur daha atmayı denerim. Arkadaşlar sizin için ben finale getireceğim sizi. Belki iki kere kazanırım, üzgünüm çünkü zamanımız az. Abi çok kötü bir harita geldi ya. Abi ya kaybettik. Abi nasıl yetişmedi? Hadi. Hadi. Hayır. Ya. Kalbim acıyor anne. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Size çok seviyorum. Kendinize görüşmek üzere. Bay bay.